Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde bizlere sorular sorulacak. Sorulan bu soruları biz de cevap vermeye çalışacağız. Birinci sorumuzdan başlıyoruz hemen. Why were people healthier in the past? Geçmişte insanlar niçin daha sağlıklıydılar? Çünkü because they used to eat natural food. Çünkü doğal besinler yerlerdi veya organik besinler yerlerdi. How do people do everything faster? İnsanlar her şeyi nasıl daha çabuk yapar? They do everything faster by using machines. Onlar makineler kullanarak her şeyi daha hızlı yapar. What does the food people eat have nowadays? What does the food people eat have nowadays? Günümüzde insanların yediği yiyeceklerde ne var? Günümüzde insanların yediği yiyecekler neli, neyle oynanmış? They yiyecekler diyoruz ama tekil olduğunu unuttum. The food people eat, yani it has genetic <coughs> affedersiniz, modification, yani genetik değişikliklere sahip, genetiğiyle oynanmış, genleriyle oynanmış. Did young people used to respect the elderly in the past? Geçmişte genç insanlar büyüklere saygı duyar mıydı? Yes, they used to respect the elderly in the past. Evet, onlar geçmişte büyüklere saygı duyardı.
What was life like in the past? Geçmişte hayat, yaşam nasıldı? Çok zordu. It was really hard. Yani çok zordu. It was really hard in the past. Geçmişte hayat çok zordu. Yani iş yapmak zordu, haberleşmek zordu mesela. Why? Why was it difficult? Niçin zordu? To contact our relatives in the past. Geçmişte akrabalarımızla ilişki kurmak, konuşmak, görüşmek niçin zordu? Because there were no mobile phones. Çünkü cep telefonları yoktu. Why is it difficult to reach our goals? Amaçlarımıza ulaşmak niçin zor? Çünkü because we may face, karşılaşabiliriz, yüzleşebiliriz, karşı karşıya gelebiliriz. Neyle? Many obstacles. Birçok problemle karşı karşıya gelebiliriz. Where did Aziz Sancar grow up? Aziz Sancar nerede büyüdü? He grew up in a very small town. O çok küçük bir kasabada büyüdü. Does Aziz Sancar have a crowded family? Aziz Sancar'ın kalabalık bir ailesi var mıydı? Aziz Sancar kalabalık bir aileye sahip miydi? Yes, he has a crowded family. What difficulties did Agatha Christie have? Agatha Christie'nin ne sıkıntıları vardı, ne zorlukları vardı, ne dertleri vardı?
Agatha Christie ilkokuldayken eğitimin ilk yıllarında öğrenme güçlüğü çeken birisiydi. Yani she had learning disability. Yani öğrenme güçlüğü vardı. Diğer bir ifadeyle she had dyslexia. Disleksi problemi vardı. What are you fond of doing? Ne yapmaktan hoşlanırsın? Ne yapmaya düşkünsün? I am fond of reading books. Kitap okumaya düşkünüm. What does a philanthropist do? What does a philanthropist do? Bir yardımsever, bir iyiliksever, bir bağışçı ne yapar? He donates money. Para bağışlar to help the needy. Yoksullara yardım etmek için para bağışlar. He donates money to help the needy. When did Atatürk pass away? Atatürk ne zaman öldü? He passed away in 1938. Who inspires us? Bize kim ilham verir? Our parents inspire us. Bize anne babamız ilham verir. The elderly inspire us. Büyüklerimiz bize ilham verir.
What do people do for the needy? What do people do for the needy? İnsanlar yoksullar için ne yapar? They donate money. Onlar para bağışlar. To charities. Onlar derneklere, yardım kuruluşlarına para bağışlar. For the needy. Yoksullar için. What would you rather do? What would you rather do? Ne yapmayı tercih edersin? I would rather go fishing. Balık tutmaya gitmeyi tercih ederim. What is beneficial for us to learn something? Bir şeyi öğrenmek için ne bizim için faydalıdır, yararlıdır? Taking notes. Not almak. Revising our notes. Notlarımızı tekrarlamak, gözden geçirmek. Listening to our teachers. Öğretmenlerimizi dinlemek. Is beneficial for us to learn something. Not almak, notları tekrarlamak veya öğretmenlerimizi dinlemek bir şey öğrenmek için bize faydalıdır. Can you pass your class if your marks are unsatisfactory? Eğer notlarınız zayıfsa, yeterli değilse, iyi değilse sınıfınızı geçebilir misiniz? No, I can't pass my class if my marks are unsatisfactory. Eğer benim notlarım yeterli değilse sınıfımı geçemem.
What does Kerim's father do? He is a fencer. O bir eskrimci. What is our first duty? Bizim ilk vazifemiz ne? Bizim ilk görevimiz ne? Our first duty is forever to preserve and defend the Turkish independence and the Turkish Republic. Bizim ilk vazifemiz Türk Cumhuriyeti'ni ve Türk istiklalini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. What was Ludwig van Beethoven? He was a German composer. O bir Alman besteci. What could you do when you were at primary school? İlkokuldayken ne yapabilirdin? Güzel yazı yazabilirdim. I could write, daha doğrusu güzel yazabilirdim. I could write when I was at primary school. What does calligraphy mean in Turkish? Kaligrafi Türkçe'de ne anlama gelir? Kaligrafinin Türkçesi nedir? It means güzel yazı yazma sanatı veya güzel yazı yazma. O güzel yazı yazma sanatı anlamına gelir. Veya o güzel yazı yazma demektir.
In an interview, bir görüşmede, the interviewer, yani görüşmeci, görüşmeye çağıran kişi, soruları soran kişi, asks the question. Interviewer soruları sorar. Who answers them? Soruları kim cevaplar? The interviewee answers them. Görüşülen kişi onları cevaplar. The interviewee answers them. What obstacles? What are the obstacles to reach our goals? Engeller nelerdir? Hangi engeller vardır? To reach our goals. Amacımıza ulaşmak için. Üç tanesini söyleyiniz. They are health, learning, and financial. Amaçlarımıza ulaşmak için hangi engellerle karşılaşırız? Bu engellerin adları neler? Sağlık problemlerimiz olabilir. There are health problems. Öğrenme güçlüklerimiz, öğrenme problemlerimiz olabilir. Learning problems ve parasal problemimiz olabilir. They are financial problems. That's the end of the video. Thanks for watching the videos. Bye bye.